Demokrat Parti Elazığ İl Başkanlığı'nda bayramlaşma programı düzenlendi.
Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde Demokrat Parti Elazığ İl Başkanlığı partililerle bayramlaşma programı düzenledi. Parti il binasında düzenlenen bayramlaşma programına Demokrat Parti Elazığ İl Başkanı Tuncay Avcıl, il, ilçe teşkilatlarıyla partililer katıldı. İl Başkanı Avcıl, sınır ötesinde operasyon gerçekleştiren askerlerin bayramını kutlayarak şehitleri rahmetle andı.
Burada Demokrat Partili arkadaşlarımızı da herkese e, bir dahaki bayramlara sağlıklı, huzurlu, neşeli, refah içerisinde bir dahaki bayramlara yetiştirmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Şimdi burada ayrıyeten sınır ötesi operasyonlarında olan askerlerimizin onların bayramlarını kutluyoruz. Şehitlerimiz var, şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Cenab-ı Allah onlardan razı olsun diyoruz. Ayrıyeten ülkemiz içerisinde olan emniyet mensubu, askeriyemiz ve bütün kurum kuruluşlarının da bayramını buradan kutluyorum. Saygı, sevgilerimi sunuyorum. Vefat eden e, şehitlerimiz için ailelerine sabırlar diliyorum.
Avcıl bayram dönüşünde sürücülerin trafik kurallarına uymasını istedi.
Memleketimize yurt dışından gerek yurt içinden birçok yerden gelen hemşerilerimizin geri dönüşünde kendilerinden tek ricamız e, araç sürerken uykularına dikkat etsinler, trafik kurallarına uysunlar, sağlam geldikleri gibi sağlam dönmelerini de nasip eylesinler. Elazığ'ımıza bu şekilde bu sene oldukça ciddi bir geri dönüşler vardı. Bundan dolayı da böyle çok mutlu ve keyifli bir şekilde geçtiği için e, bu insanların tekrardan sağlıklı bir şekilde geri dönmesi temenni ediyoruz.